Selamlar, hızlı bir giriş yaparak Uludağ Üniversitesi'nde okumaktan bahsedeceğim sizlere. Üniversitede okumak nasıl bir şey? Bundan önce otostopla Türkiye turu yapıyoruz. O videoları da izleyebilirsiniz. Metrodan çıkıp üniversitenin sınırlarındayım artık. Muhtemelen birçoğunuzun tercih etmek istediği için izleyeceği bir video. Ya da tercih sonuçlarınızı gördünüz ve bir şekilde geldiniz. Hay böyle üniversiteye de diyebilirsiniz ve ne edebilirsiniz. Şimdi üniversiteden bahsedeceğim. Hem de üniversiteyi dolaşıyor olacağım videonun tamamında. Tamamında olmasa bile yorulana kadar biraz dolaşır etrafı da göstermeye çalışacağım. Şu karşıdan çıktık. Burası üniversite. Şöyle. Sizlere üniversitenin etrafından ve sosyalliğinden bahsetmeyi planlıyorum daha çok. Ee, okuduğum bölümden değil. Bu videoda konu okuduğumuz bölümlerin kalitesi falan değil. Yani bunu bekleyenler için üzücü bir video olacak. Yok, üniversite nasıl bir yermiş diye merak edenler için şu arkamdan gördüğünüz araçların bu kadar rahat üniversiteye giriş sebebi üniversitede ne yazık ki e, kimlik kontrolü yapılmıyor. Çünkü şu an sağ tarafında olduğum yerin tamamı hastane. E, gelişmiş bir hastanesi var. Üniversite hastanesi ve okulun içinde olduğundan dolayı ve buraya sürekli bir hasta akışı olduğundan dolayı e, üniversiteye giriş çıkışları kontrol edilemiyor. Ama rektörlük bununla ilgili bir şeyler yapacağını söyledi. Yıllardır söyleniyor ama bu yıl biraz daha ciddiyetle söylendiği için bunu dile getirdim. Yoksa dile getirme <laughs> gereksinim duymazdım. Ee, bu taraf tam arkam hastanenin başlangıcı zaten aslında. Metronun karşısı başlıyor ve burası poliklinikler. Şöyle geçeceğimiz taraf acil olacak. Şu taraf acil. Ee, burası yol. Şurası rektörlük. Ee, şurası galiba tıp fakültesinin olduğu yer. Üniversitede sosyallik arayanlar için, üniversitenin içinde sosyal olmak eğer topluluklarda değilseniz zor. Üniversitenin toplulukları aktif olan bir yaklaşık otuz topluluğu var. Toplam yanılmıyorsam iki yüz elli küsür ya da üç yüz küsür topluluğu olduğu söyleniyor ama işe yaramaz toplulukları da çıkartırsak sayıları bayağı azalıyor işlevsel toplulukların. Ben iki yıl boyunca Uludağ Üniversitesi tiyatro topluluğundaydım. Tiyatro yaptım. Tiyatro topluluğuna gidebilirsiniz tavsiye olarak. Müzik topluluğu var yine çok aktif üniversitede. Şimdi size bir Mete Cengiz'i göstereceğim. Birçok etkinliğin yapıldığı bina. Mete Cengiz Kültür Merkezi diye geçiyor. Kongre kültürü de olabilir. Şurası tam karşımız gördüğümüz yer. Ee, Mete Cengiz Kültür Merkezi. Büyük bir bina. Biz şuradan sağ tarafa gideceğiz zaten. üç yıl yurtta kaldım. Yurtlar yaklaşık altı kişilik. Tuvalet banyosu ortak. Yani ortak derken altı kişinin ortak. Koridorda ortak değil.
Tabii bu kız yurtları ve erkek yurtları için değişebilir ama şöyle söyleyeyim, yurtlar yeni yapıldı. Benim geldiğim yıl yapılan büyük bir yurt var. Süleyman Çelebi Yurdu. O yurt altı kişilik. Ben orada kaldım üç yıl boyunca. Ve birçoğunuzu da tahmin ediyorum ki erkeklerin orada kalacaktır. Yukarıdaki kız yurtları da yeni. Ee, depreme dayanıklı. Bildiğim kadarıyla. Yani yeni yaptılar ve yurtta <laughs> yaptıkları için öyle düşünmek istiyorum. Bu sağ tarafım yine inşaat. Üniversitede bol bol inşaat göreceksiniz. Bir sürü şey yapılıyor çünkü. Bu arada hemen şurada bir Migros'umuz var. Ee, genelde dolu. Yine yemekhaneye yaklaşmak üzereyiz. Yemekhanenin altında da bir tane A yüz birimiz var. Genelde her fakültenin yakınlarında bir tane e, kahve, çay içebileceğiniz bir büfe tarzı bir yer var. Tabii bunun kalitesi tartışılır. Hatta tartışılmaz, geneli kötü. Ee, burada üniversitenin içinde çok aktiflik yok dediğim gibi. Görükle bölgesi de aktif. Zaten üniversite öğrencilerinin çoğu, ben de Görükle'de yaşamaktayım. Şöyle Mediko'yu da göstereyim tam olarak. Burası Mediko. Aynı zamanda yemekhane ve A yüz birin olduğu yer. Öğrenci yemekhanesi burada. Tam ortada aslında. Üniversitenin ortasında yer alıyor öğrenci yemekhanesi ya da <laughs> koydukları için orta burası oldu. Tam olarak şuradan gösterirsem gözükecek. Üniversiteye kocaman bir cami yapılıyor. Gördüğünüz üzere. Bayağı büyük. Geçenlerde bir arkadaşım söyledi. Çok güvenli bilgi değil ama Türkiye'nin en büyük beşinci ya da üçüncü camisi falan gibi bir şey söyledi. Neden yapılıyor bilmiyorum bu kadar. <laughs> Yani üniversitenin içinde bir tane orada mescit var. Bu taraftan geldik arkadaşlar. Şurada zaten hemen şöyle camimiz bulunmakta. Orası yine hastanenin olduğu bina. Migros şuradaydı. Şöyle göstereyim. A yüz bir ve yemekhane orası. Şu aradan gördüğünüz yer Mediko, Mediko Sağlık Ocağı bulunmakta orada. Elim biraz fazla titriyor. Aa. Şurası Vagon diye bir kafemiz. Bu da iki yıl önce açıldı. Şu karşıda gördüğünüz yapı ise kütüphane. Yolun karşısına geçip kütüphane tarafından yürümeye karar verdim. Üniversitenin içinden sık sık otobüsler geçecek. Üniversiteye gelebileceğiniz bir sürü otobüs var. Onun dışında bu bölgeyle ilgili verebileceğim bir bilgi yok. Bu Mediko dediğim yerde, yani şu an aslında yürüdüğüm sağlık ocağının ve A yüz birin olduğu bölgede toplulukların bazılarının odaları bulunmakta. E, tiyatro topluluğu orada. U M T orada. Dağcılık topluluğu var, yine üniversitenin aktif topluluklarından birisi. Takdir ettiğim bir. E, onun dışında havacılık topluluğu var okulda. Onlar da yamaç paraşütü dersi veriyor. Ama yanılmıyorsam bir sekiz kişiye falan veriyor. Yani bir iki yüz kişi yazılıyorsunuz ama totalde bir sekiz kişi seçiyorlar. Ve onlar ders görüyor sadece. Şöyle şu an burası kapalı tabii ama işte havacılık topluluğu. Toplulukların tamamı zaten üniversiteye ilk geldiğiniz hafta burada kurulmuş olacak. Burası Mediko. Tüm topluluklarla burada tanışabilirsiniz. Şurası zaten e, Toplulukların bazılarının odasının olduğu ve depolarının olduğu yer. Burası Sağlık Ocağı. Burası da Mediko Daire Başkanlığı. Şurası zaten vagon demiştim. Cami minaresini görebiliyorsunuz. Kütüphane de bu ağacın arkasında aslında. Şu an üniversitenin tam ortasındayız. Bu yıl üniversiteye bayağı bir kafe açıldı. Benim ilk geldiğim yıl sadece David People vardı oradaki gördüğünüz. Ama orada şu an yaklaşık dört tane kafe açıldı yanılmıyorsam. Burası üniversitenin sık sık geleceğiniz bölgesi. Kafelere doğru gidiyoruz. Kütüphaneyi de göstermiş olurum. Bir de kütüphanenin ilk gösterdiğim binasına ek olarak şu şekilde göstereyim. Şu sağdakini gösterdim. Burası da ana kütüphane oldu artık. Daha sonradan yapıldığı için daha dirençli bir kütüphane galiba. Ve daha güzel. Sessiz çalışma alanlarının tamamı orada. Ee, onları da girip göstereyim ya ben size. <laughs> Nasıl olsa hala öğrenciyim. Gösterebilirim size bunları. Ee, sessiz çalışma alanı diğer ilk tarafta ve ödünç alabileceğiniz kitap, kitapların tamamı da ilk gösterdiğim uzun binada. O beyaz bina daha çok sessiz çalışma yapabileceğiniz yer. Bu arada kütüphane bu yıl değil geçen yıldı galiba artık beş gün yirmi dört saat açık. Hafta sonuysa yanılmıyorsam on ile yedi arasında açık sürekli. Yani hafta içi istediğiniz saatte gece burada ders çalışmak isterseniz ki çok tavsiye etmem. <laughs> Çalışabilirsiniz. Üniversitede şöyle bir amfiteyatro var. Hemen çekeyim orayı da. Amfiteyatro. Amfiteyatronun diğer tarafında da U F A T'ın yani fotoğrafçılık topluluğunun, sualtı topluluğunun odaları mevcut. İkisi de çok kaliteli topluluk. Bir de mağaracılık topluluğu. O da çok kaliteli. Şöyle kütüphane. Şu şekilde size bir üniversitenin o tam tur orta videosu. Neden bu üniversiteye geldiniz bilmiyorum. <laughs> Ama güzel bir köye geldiniz. Artık köy değil bir şehir. Ee, ne yazık ki artık Görükle bölgesi cuma akşamları özellikle kekoların mekanı olmaya başladı. Görükle'de metro yok. Üniversiteden Görükle'ye varmanız otobüse sağlanabilir sadece. Umarım da bu şekilde devam eder. Çünkü birçok insan istiyor aslında Görükle'ye metro gelsin. Geçenlerde, geçenlerde dedim bayağı oldu. Ee, yetkili bir abimiz gelmiş. O şey demiş, Görükle'ye metro gelecek demiş. Ama gelirse çok fazla keko doluşacak ve bunu çok istemiyorum. Kütüphanemiz. Ee, eski kütüphanemiz hala aktif olarak kitapları var ve çalış, ortak çalışma alanı, bireysel çalışma alanı olduğu kütüphane. Ee, çalışma saatleri de şu şekilde bu arada kütüphanenin görmüş olasınız. Burası alt kat. Çok sesli konuşamayacağım, size göstermiş olayım.
Burası gördüğünüz gibi ana bina girişi diyor aslında. Bu eski kütüphane. Yani burayı gezdirmeyeceğim size. Şöyle bir göstereceğim. Burada kitap alabilirsiniz. Kitap alabileceğiniz yer burası. Geniş bir kütüphanesi var. İçerik bakımından. Şöyle. Bireysel çalışma alanları var. Sessiz bir şekilde orayı göstereceğim size. Kapalı mı ya? Ne yazık ki kapalıymış. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın ha. Gezip tozuyorum kız arkadaşımla. Eğleniyorum ve çalışıyorum. Kanalı izlerseniz mutlu olurum. Bay bay. Şöyle göstereyim size. Şu şekilde bir ortak çalışmaları var. Buradan yine üst kata çıkılıyor ama kapatılı, kapalı. Şimdi kütüphaneden çıkalım, biraz daha sohbet edelim. Özgürlük. <laughs> Birçoğunuzun sadece sınav haftasında geleceği ve yine birçoğunuzun muhtemelen yer bulamayacak kütüphane. <laughs> Kütüphane zaten sadece sınav haftalarında dolu oluyor. Onun dışında gelenler için gerçekten iyi bir ders çalışma alanı. Biliyorum ki bazıları gerçekten bu üniversiteden çıkarken çok iyi başarılar elde edecek. Çünkü bunlar var. Üniversitede var. Şaşırtıyorlar beni. Bazıları da, bazıları demeyeyim, çoğunluk da orta sınıf, <laughs> orta sınıf değil alt sınıf bir başarıyla birinci olacak. Şu gördüğünüz Türk bayraklı yer İ B F binalarından birisi. üç adet İ B F binası bulunmakta. O tarafta endüstri mühendisliği ve onun arkalarında da makine mühendisliği. Mühendislerin birçoğu burada. Ziraat mühendisliği hariç. Eğitim, fakül eğitim fakültesi de o tarafta. Ee, Fen Edebiyat yemekhanenin arka tarafında, yine yemekhaneye bir yedi dakika yürüyerek, sosyal bilimler de orada. Sağlığı zaten gösterdim. Mimarlık dediğim gibi yine o taraftaydı. Başka bir fakülte var mı? Ee, okulun içindeki tüm fakülteleri bilmiyorum. Ama genel bildiklerimi söyledim aslında şu an. Ee, hukuk Gemlik'te. Burayla alakanız yok arkadaşlar. O yüzden boşa <laughs> izlemeyin. Ee, hazırlık okuyacaklar için öncelikle hazırlığınız ne yazık ki okulun içinde değil. İlk bir yıl, bir yıl boyunca e, yaklaşık bir saat süren bir otobüs yolculuğuna katlanacaksınız. E, ben hazırlık okurken online'dı. Pandemiye denk gelmişti ve katlanmadım. <laughs> Yine Bursa Teknik Üniversitesi'nde okuyan birçok insan da burada yurtlarda kalmakta. Gitmekte olduğumuz tarafta okulun mezuniyetlerinin olduğu stadyum var. Ee, onun dışında başka ne için kullanıldığını şimdiye kadar bilmiyorum. Ee, okula yüzme salonu var yine tam karşı tarafta. Yüzme havuzu bu yıl açıldı. Ve halı saha mevcut orada. Halı saha yapacak canım erkek arkadaşlarım için söylemekteyim.
Yurtlar da buradan bir yaklaşık tam şu an olduğum noktadan beş dakika yürüyerek. Yani ben İ B F'de okuyordum ve hızlı bir şekilde yürüdüğüm için yedi dakikaya kendi fakültemde olabiliyordum. Çünkü yurtlar o gösterdiğim binanın arkasında kalıyor. Genel olarak biraz bölümlerden de bahsedebilirim. Şöyle bölümlerden derken bölüm eğitim kalitesinden bahsedebilirim sizlere. Arkadaşlar eğitim kalitesi olarak gerçekten bence Türkiye'deki yani ilk kaça girer bilmiyorum ama kaliteli bir üniversite. Hocalar prof genelde. Tabii siz yine kendi eğer çok meraklıysanız kendi fakültenizin hocalarına bir bakın derim. Orada yazıyor. Ama birçoğunuz zaten puanı yettiği için üniversiteye gelen insanlar olacağınız için yani buraya o yüzden geldiğinizi düşünmekteyim. Ya da aile zoruyla Bursa'da kaldınız. Birçok İstanbullu olacak üniversitede. Buna hazırlıklı olun. Genelde Marmara bölgesinden geliyor olacaklar. Ve ilginç bir şekilde doğudan da gelen insan sayısı olacak. Üniversitede çok fazla mühendis insanla tanışacaksınız. Mühendislik okuyan. Çünkü mühendislik bölümü biraz kaliteli ve aynı zamanda Bursa'da olduğunuz için sonrasında mezun olduktan sonra iş bulma olasılığınız biraz yüksek diğer şehirlere göre. Neticede Bursa'dasınız ve sanayi şehri. Hemen iş bulabiliyorsunuz. Şurası bahsettiğim aslında üniversite mezuniyetinin olduğu orada büyük bir stadyum. Ee, koşu yapılan yere mi deniyordu? Bilmiyorum ama halı saha var. Onun ileri solunda da yüzme havuzu var. Şurada da kampüs kafe var. Yurtlarda yaşayan insanların birçoğunun başta takılacağı, gelip oturacağı yer burası. Buradaki yol çiftliğe gidiyor. Uzun bir yol. Ama hiç gitmedim. Orada güvenlik var, geçirmiyor. Ee, belli amaçlar için geçiriliyor sadece. Atçılık topluluğu örnek veriyorum, belli zamanlarda at bindiriyor insanlara. O zaman geçebilirsiniz. Yine veterinerler geçebiliyor doğrudan o tarafa. Şöyle yurtları da şuradan göstereyim. Daha yukarı çıkmak istemedim. Yurtlara birazcık azıcık hafif bir yokuş var. üç yıldır çıkıyorum. <laughs> Daha çıkmayacağım. Eve gideyim, yemek yiyeyim. Şöyle şu gördüğünüz aslında aradaki şunlar yurtlar. Onların arkası da yurtlar. Ve şu yoldan gidip o gördüğünüz bu e, mavimsi yerden sağa döndüğünüzde yurtlara varıyorsunuz. Erkekler iyi haber. on birden önce giriş çıkış muhabbetine çok takılmıyorlar yurda. Yani genelde ben ikide üçte de girebiliyorum. Laf etmiyorlar. Kızlara kötü haber. Ailenizi arıyorlar. Ne yazık ki canım, canım ülkemin yine adaletsizliklerinden bir tanesi daha. Tatsız ama yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Ben dünyayı geziyor olmak için çabalıyor olacağım hala. Kendinize çok iyi bakın. Yaptığınız şeylere pişman olmayın. Öpüyorum. Abone olursanız da mutlu olurum. Bay bay.